Firdevs'in Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere pasta tadında enfes bir tatlı tarifim var. Yapım aşaması sadece on dakikanızı alacak oldukça pratik bir tatlı. Aniden bir misafiriniz geldiğinde sizi kurtaracak bir tatlı tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıp koyulaşıncaya kadar çırpmaya devam ediyorum. Yaklaşık beş altı dakika boyunca çırpıyorum. Krem şantim koyulaşmaya başladı. Bu şekilde olduktan sonra yeterli demektir. Krem şantimin kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Hazırlamış olduğum krem şantimi sıkma torbamın içerisine dolduruyorum. Tamamını doldurduktan sonra sıkma torbamı buzdolabıma koyuyorum ve bir miktar bekletiyorum. Yaklaşık on on beş dakika kadar. Krem şantimin biraz koyulaşmasını istediğim için bu işlemi yaptım. Servis tabağımın alt kısmına Hindistan cevizi serpiyorum. Bolca serpelim. Bisküvilerimi süt ile ıslatacağım için alt kısmına yapışmasını istemiyorum. Bunun için Hindistan cevizi serptim. Bisküvilerimi süt ile ıslatıyorum ve servis tabağıma diziyorum. Bu şekildeki bisküvilerden toplamda üç paket kullandım. Bir pakette on beş tane var arkadaşlar. on beş tane bisküvimi bu şekilde süt ile ıslatıp diziyorum. Bisküvilerimi sütle ıslatıp dizdim. Üzerine hazırlamış olduğum krem şantimi sıkıyorum. Eğer sıkma torbanız yoksa yemek kaşığı veya tatlı kaşığı yardımıyla da krem şantinizi içerisine koyabilirsiniz. Bisküvilerimin hepsine krem şantimi sıkıyorum. Krem şantimi sıktıktan sonra orta kısımlarına muzlarımı ekliyorum. Birer tane bu şekilde muz ekliyorum. İsterseniz muz kullanmaya da bilirsiniz.
Muzlarımı dizdim. Tekrar aynı şekilde bisküvilerimi üzerine süt ile ıslatıp diziyorum. Aynı şekilde krem şantimi sıkıyorum. Ve yine aynı şekilde orta kısımlarına birer dilim muzlarımdan koyuyorum. Bu tatlı için sadece bir adet muz kullandım. Son olarak yine bisküvilerimi süt ile ıslatıp üzerlerine diziyorum. Toplamda kırk beş tane bu şekilde bisküvi kullandım. Tatlılarımı hazırladım. Artık süsleme aşamasına geçiyorum. Bunun için Hindistan cevizi kullandım. Tatlılarımın kenar kısımlarını Hindistan cevizine buluyorum ve üst kısımlarını da bir miktar Hindistan cevizi serpip servis tabağıma alıyorum. Bir tane de yakın çekim olarak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tatlılarımı bu şekilde Hindistan ceviziyle buluyorum. Her yerini güzelce Hindistan cevizine bulayalım. Daha sonra üst kısmına da bir miktar Hindistan cevizi serpip servis tabağımıza alalım. Tatlılarımızın tamamı bitinceye kadar bu şekilde devam edelim.
Tatlılarımın tamamını hazırladıktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve en az on beş dakika bekletiyorum. Çünkü tatlılarımızı hazırlarken krem şantilerimiz eriyebiliyor bir miktar. Bunun için de buzdolabına koyup bir miktar bekletmemiz gerekiyor. Tatlılarımı buzdolabımdan çıkardıktan sonra üzerini süsleme aşamasına geçiyorum. Bunun için seksen gram sütlü çikolatamı benmari usulü erittim ve bir buzdolabı poşetine koyarak tatlılarımın üzerine sıktım. Eğer sıkma torbanız varsa onu da kullanabilirsiniz. Son olarak artık tatlılarımın üzerini Antep fıstığı tozu ile süslüyorum. Üzerlerini süslemek tamamen size kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Tatlılarım servis etmek için hazır. Şimdi sizlere bir tanesinden dilimleyerek iç kısmını da göstermek istiyorum. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli ve çok harika bir tatlı oldu. Görüntüsüne ve lezzetine hayran kalacağınız bir tatlı. Yapım aşaması da oldukça pratik. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.